Merhabalar, ben Can Bedirhan. 2 senedir adım adımla beraber koşuyorum ve bağış topluyorum. Bağış toplamakla ilgili en çok hoşuma giden şey insanları normalde aklına gelmese bile yardım etmeye ve bağış yapmaya teşvik etmek. Aynı zamanda ben de buna vesile olduğum için kendimi çok daha rahat ve huzurlu hissediyorum. Bu sene de Omurilik Felçleri Derneği ve Toplum Gönüllüleri için tekrar bağış toplayacağım. Siz de havanın kötü olduğuna ve ısıtıcıları yakmamız gerektiğine bakmadan çıkın dışarı, koşun ve aynı zamanda bağış toplamayı ihmal etmeyin. Unutmayın ki en iyi bağış yapılan bağıştır. Siz koştukça çevrenizdekileri de bağış yapmaya teşvik edeceksiniz. O yüzden lütfen adım adımla beraber koşun ve bağış toplayın. Teşekkürler.